Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Fabian Davis, web sitemizdeki ziyaretçi defteri üzerinden bize ilginç bir soru yöneltmiş. Bulaşık makinesinde yıkanmış plastik kaplar ve plastik tabaklar neden ıslak kalıyor? Hemen bakıyoruz. Camları ve seramikleri kurulamak gerekmiyor. Ama plastik kaplar... Evet, Bunlar hala ıslak. Kurulanmaları lazım. Bulaşık makinesine konan her şey en başta aynı miktarda ısıtılır. Makine sıcak suyla çalışmaya başladığında plastik kap, seramik kap, cam veya çatal bıçak hiç fark etmez. Her şey aynı sıcaklıkta. Ama seramik plastikten çok daha ağır olduğu için üstünde plastikten daha fazla ısı tutabiliyor. Burada önemli rol oynayan ikinci bir malzeme özelliği daha var. Isı iletkenliği. Bu olguyu siz de biliyorsunuzdur. Sıcak suyu bir seramik kaba boşalttığınızda ve sonra kıyaslamak için ayrıca bir de plastik kaba boşalttığınızda seramiğin ısıyı gayet güzel ilettiğini görürsünüz. Sonuçta seramik kabı tuttuğunuz an eliniz yana. Bu durum kızıl ötesi kamerayla da görülüyor zaten. Seramik kap ışınım yoluyla ısı yayıyor. Plastik kapsa hiçbir şey yaymıyor. Bulaşık makinesine dönersek kuruma aşamasında şunu görüyoruz. İki kabın üstünde de su birikmiş. Suyun buharlaştığı yerde enerji kullanılıyor demektir. Yani orası soğur. Ama seramik uzun süre sıcak kaldığından üstündeki suyu tamamen buharlaştırıp kendini kurtaracak kadar sıcak kalır. Plastikse bunu yapamaz. Bir başka deyişle ıslak kalır. Tüm o ileri teknolojiye rağmen biriken suyu silkeleyip kuruluyacaksınız. Tek yolu bu.